Kocam fanatik ve ben bu durumdan çok rahatsızım. Kadın danışanlarımdan sıklıkla duyduğum bir serzeniştir bu. Bir erkeğin fanatik olması, hayatın içinde coşkuyu, tutkuyu, kendisini ifade edebildiği bir alanı bulmasıdır. Yani spor onun için bir zevk almanın ve doyumu yakalamanın bir yoludur. Ancak bu fanatiklik ilişkinize zarar veriyorsa tabii ki bir şeyler yapılabilir. Burada eşinize rest çekmemeli, o zevk aldığı şeyden mahrum bırakmamalısınız. Bunun yerine alternatif olabilecek bir şeyler bulmalısınız. Mesela eşinizin fanatikliği futbolsa izleyen değil artık onu oynayan taraf olabilir. Hem maçı izleyip hem yorumları izleyip saatlerce orada vakit harcamaktansa maçın uzun özetini izleyebilir, yorumları izlemeyebilir. Yani bir taraftan fanatikliği ile alakalı kısımları azaltırken yerine yeni bir şeyler eklemek gerekir. Seyahat, hobi, kariyer gibi. Bu geçiş ne kadar yavaş ve kontrollü olursa eşinizin de fanatikliğini bırakması o kadar stressiz ve sakin olacaktır.